Avesa Tohumculuk kurulduğu günden bugüne kadar tohum üretimi yanı sıra ıslah çalışmalarını da her bitki türünde mümkün olduğunca geliştirmeye çalışan, uygulamaya çalışan önemli tohumculuk kuruluşlarımızdan bir tanesi olarak yer almaktadır. Avesa Tohumculuk özellikle yaptığı ıslah çalışmaları sonrasında bugün gelinen noktada üç tane ekmeklik buğdayı kendi adına geliştirmiş olduğu üç tane ekmeklik buğdayı tescil ettirmiştir. Bunların isimlerini saymak gerekirse öncelikle ilk tescilimiz olan Cömert bizim için ilk göz ağrımız, önemli buğday çeşitlerinden bir tanesidir ve ülkemizin ekmeklik buğday ihtiyacını karşılamada gerek kalitesiyle gerekse verimiyle çiftçilerimizin beğenisine sunulmuş ve gerekli takdiri görmüş bir çeşittir. Özellikle kalitenin yüksek olması, enerji değerinin yüksek olması ve veriminin iyi olması çiftçilerimizin yanı sıra değirmencilerimizin de dikkatini çekmiş ve bugün gelinen noktada özellikle un sanayicilerimizin kaliteli buğday noktasındaki ihtiyaçlarını karşılamada önemli bir çeşit olarak yer almıştır. Bu çeşidimiz ve daha sonra gelişecek olan, geliştirilmiş olduğumuz çeşitlerimiz Destan da her ikisi de şu anda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin birinci sınıf kırmızı ekmeklik grubunda yer alan kaliteli bir çeşit e, grubundadır özellikle ikisi de. Ve Cömert'in bugün geldiği noktada Destan daha sonra üretime girmiş olmasına rağmen onunla birlikte biraz önce belirttiğim ülke ihtiyacını karşılamada önemli bir mesafe almıştır. En son geliştirmiş olduğumuz Cömert ve Destan'ın yanı sıra en son gelişmiş olan Ferman buğdayımızda bu özelliklere sahip, özellikle daha e, taban arazilerde boyunun e, biraz daha bunlara göre, Cömert ve Destan'a göre kısa olmasıyla daha e, taban arazilerde verim potansiyeli daha yüksek e, çeşitlerimizden bir tanesi olarak yer almaktadır. Islah çalışmalarımız tabii ekmeklik buğdayla, yani buğdaylarla kalmamış. Özellikle yem bitkileri konusunda da çalışmalarımız devam etmektedir. Bugün için geldiğimiz noktada bir yonca çeşidimiz, Tomris adını verdiğimiz bir yonca çeşidimiz tescil olmuştur. Şirketimize ait olan bu yonca çeşidinin adı Tomris'tir. Özellikle burada belirtmek istiyorum, bazı üreticilerimiz Tomris adını duyduğu zaman sanki bir yabancı çeşitmiş gibi algılamakta ve sorular gelmekte. Onu aydınlatmak açısından şunu belirtmek isterim. Tomris öz ve öz Türk isimlerinden bir tanesidir ve tarihte yer alan ilk Türk kadın hükümdarın ismidir. Yerli ve milli bir çeşittir ve bu yonca çeşidimizde gerek ot verimi olarak gerekse protein değeri olarak beslemede önemli bir yere sahip olan, önemli bir açığı kapatabilecek özellikleri olan yem bitkimizdir. Bundan sonraki çalışmalarda özellikle bezelye konusunda, yem bezelyesi konusunda yoğun çalışmalarımız devam etmiş. Şu anda Kafkas adını verdiğimiz bir çeşidimizin tescildeki üretim izni, tescildeki çalışmaları devam etmektedir. Üretim izni alınmıştır ve tohumluk üretimlerine başlanmıştır. Özellikle yem bitkilerinden sonra bir diğer konu yemeklik tane baklagillerde de ıslah çalışmalarımız devam etmekte. Nohut ve kuru fasulye üzerine yoğunlaşan çalışmalarımız sonrasında özellikle kuru fasulye olarak Özmen adını verdiğimiz kendimize ait bir çeşidimiz tescil olmuştur ve Özmen gerçekten kuru fasulye yönünden önemli çığ kapatacak önemli çeşitlerden bir tanesidir ve vatandaşlarımızın, üreticilerimizin de beğenisini kazanmaya başlamıştır. Yine çeşit çalışmaları neticesinde kuru fasulye çeşit adaylarımız, üretim izinli çeşit adaylarımız da halen ıslah çalışmalarında ve tescil çalışmalarında şu anda devam edilmektedir. İnşallah çok yakın zamanda yeni çeşitlerle üreticilerimizin karşısında olmayı hedefliyoruz. Bunların yanı sıra sebze ile ilgili kısıtlı da olsa çalışmalarımız devam etmekte ve bunların sonucunda özellikle soğanda Kılıç Arslan adını verdiğimiz bir çeşidimiz tescil olmuştur ve tohumluk üretimine devam edilmektedir. Endüstri bitkilerinden yağlık ayçiçeği ve mısırla ilgili çalışmalarımız da devam etmektedir ve ıslah çalışmalarının son aşamasına yaklaşılmış olan bu her iki bitki çeşidinde de önümüzdeki dönem için umutlu bekleyişimiz devam etmektedir. Çünkü oldukça ümit var olan verim ve kalite yönünden bu türde açığı kapatabilecek özelliklere sahip hatlarımız şu anda bizim için gelecek noktasında bize umut vermektedir. Tabii tohumculuk Türkiye'de önemli sektörlerin başında gelmektedir. Özellikle seksenli yıllarda başlayan özel sektör tohumculuğu, iki binli yılların başında çıkan kanun ve yönetmeliklerle altyapısının oluşturulması sonrasında hızla gelişmeye başlamış. Bugün için Türkiye genelinde tohum sanayici ve üreticilerine kayıtlı bin iki yüzün üzerinde yerli tohum üreticisi firma meydana gelmiştir. Bunlardan bir tanesi de Avesa Tohumculuk'tur ve ülkenin ihtiyacı olan tohumluk temininde önemli bir açığı kapatma noktasında bütün gayretimizle çalışmalarımız devam etmektedir. Önümüzdeki dönemlerde ıslah çalışmaları sonrasında yerli ve milli çeşit olarak ülkeye, üreticilerimizin önüne getireceğimiz yeni çeşitlerin ve çeşit adaylarının ülke tohumculuğuna çok büyük bir katkı sağlayacağından bahsedebiliriz. Çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam etmektedir. İnşallah daha iyi noktalarda, daha iyi günlerde yeniden görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.